Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı diyor ya. Hırsız mı lan o?
Bu soğuk nereden geliyor ya? Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Türkan! Türkan! Türkan ne yapıyorsun ya? Türkan!
Hırsız var! İmdat, hırsız var! Yardım edin!
Dur, dur tamam sakin.
Yardım edin imdat!
Türkan benim! Benim ya! Benim!
Sen miydin?
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kalpsiz, vicdansız. Aklım aklım ne yapıyorsun sen ya? Ya böyle eve girmek ne demek ya? Ödümü kopardın, aklım yerinden çıkacak diye kalbim duruyordu.
Aa, tamam tamam ya tamam benim benim bir dinler misin beni ya? Bir beni dinle. Ya evin içerisinde bir ışık görünce korktum, biri girdi zannettim. Aradım seni, ulaşamadım. Ondan sonra da eve girmek zorunda kaldım. Seni korumak için girdim ya, inan.
Çok korktum.
Ben de korktum senin için. Ne yapıyorsun sen karanlıkta?
Her yerde ışık kesildi.
Sigorta atmıştır. Mum mu yakıyordun sen içeride?
Evet, şurada.
Ha? Versene. Oo. Nerede sigorta kutusu?
Şurada.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.